Merhabalar sevgili Başak Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizler için kahve falı bakmak istiyorum. üç on dört Mart tarihlerine niyet aldığım bir açılım olacak sevgili dostlar. Evet, kahve fallarımıza devam ediyoruz. Burç burç gidiyoruz. Sıra Başak Burcu'nda. Sizler dileklerinizi tuttuysanız eğer ben de açılıma hemen başlamak istiyorum. Şöyle alalım fincanımızı. İyiler çıksın diyelim sevgili dostlar ve yorumlamaya başlayalım. Şimdi burada iki kişinin bir araya gelmesiyle e, bütün olayların değişeceğine dair bir durum görünüyor arkadaşlar. Bir kavuşma, bir buluşma yaşayabilirsiniz. Sevdiğiniz bir insanla bir araya gelebilirsiniz. Uzun süredir görüşmediğiniz birisi de olabilir. Buradaki e, bu kavuşmadan, bu buluşmadan sonra aslında hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Burada konuşulanlar önemli. Alınan kararlar önemli. Bundan sonrasında her iki kişinin de hayata bile bakışı değişecek diyebilirim. E, ve geleceğe dair hayaller kurulacak, planlar yapılacak. Ve bunların gerçekleşmesi için bir çaba harcanacak gördüğüm kadarıyla. Arkadaşlar, şansımı kaybettim, şansımı yitirdim gibi düşünceleriniz var içinizde. Aslında tekrar tekrar yakalayacağınız fırsatlar var önünüzde. Öncelikle bunu belirtmek istiyorum. O yüzden hayatınızın son fırsatını kaçırmışsınız gibi düşünmeyin, böyle davranmayın ve üzülmeyin. Elinize geçecek daha çok fırsat olacak. Ee, ve bunları değerlendireceğinizi düşünüyorum Başak Burcu olarak. Ee, çalışmaktan, çabalamaktan kaçmıyorsunuz. Bakın, bulunduğunuz yerde kendinizi ispat ediyorsunuz. Bildiklerinizi, yeteneklerinizi, yapabildiklerinizi gösteriyorsunuz. Görebilen e, görüyor, göremeyen için de artık çok fazla çaba harcamıyorsunuz. Bunu da söyleyebilirim. Yükselişinizi görüyorum. Çalıştığınız işinizde yükselişiniz var. Çalışmıyorsanız eğer kendi hayatınızda bir yükseliş söz konusu. E, aynı zamanda iş arayan arkadaşlarım için de yine güzel fırsatların elinize geçeceğini söyleyebilirim. Bazı şeyler olmadı diye üzülmeyin sevgili dostlarım. Birinci seferde olmaz, ikinci seferde olur. Ee, önemli olan hayırlısının olması. Evet, kendinizle ilgili bir değişim düşünüyorsunuz. Yapacaksınız da. İyi de gelecek, güzel de gelecek arkadaşlar. Bir kişiyle görüşmenizi sonlandırmak istiyorsunuz.
Aa, şöyle bir şey söyleyeyim. Size daha önce bir zarar vermiş bu insan ve siz bu kişiye bir şans vermişsiniz. Ve bu şansını değerlendirememiş. Bununla ilgili karar alacaksınız. O şansını değerlendiremediği için artık o düşünsün diyeceksiniz ve mesafenizi koyacaksınız. Çok fazla düşünüyorsunuz. Özellikle parasal konularla ilgili kaygılandığınızı görüyorum. Sadece kendiniz için değil, sevdikleriniz için de aynı şekilde. Bazı şeyleri e, söylemek, yol göstermek, yön vermek istiyorsunuz. E, bazen bununla ilgili aranızda hane içerisinde çatışmalar olabilir, çekişmeler olabilir. Ama bunların da zaman içerisinde düzeleceğini söyleyebilirim. Sabırlısınız. Sabrınızın sonu selamet olacak inşallah. Güleceksiniz, gülümseyeceksiniz arkadaşlar. Sevdiklerine tahammül eden Başak Burcu arkadaşlarım var. İnsanın sevdiğine tahammül etmesi ne garip bir şey. Yani evet, keşke sevdiklerimiz bizim fedakarlık ettiğimiz noktaları görebilse. Öyle değil mi? Ve ona göre bir tavır sergileseler ama burada e, sizin bir şeylere tahammül ettiğinizi, sabrettiğinizi görebiliyorum. Evet, bir evle ilgili konu gündeme gelecek ama iki arada bir derede kalmışsınız. Ev alımı, ev satımı veya taşınmakla ilgili olduğunu düşünüyorum. Kararsızlığınız var. Kararınızı bu dönemde vermeyeceksiniz. Bu dönemde yine düşüneceksiniz. Biraz daha var bu konuyla alakalı karar almanız için arkadaşlar. Şimdi e, siz kimseyi incitmek istemezken, on kere düşünüp bir kere konuşurken karşınızda böyle aklına geleni konuşan bir kişi var arkadaşlar. Bu e, durum sizi bunalttığı halde bu insanla iletişimde olmak zorunda olabilirsiniz. Belki de diyorsunuz ki neden böyle? Yani ben sizde şunu hissettim ve gördüm. Biraz e, çevrenizdeki insanlarla alakalı sorgulamalar yapıyorsunuz kendi kendinize. Neden böyle? Neden ben bu kişiyle bir iletişimde olmak durumundayım? Belki de bunu söylüyorsunuz. Neden? Yani ağzına geleni konuşan bir insanla ben niye e, konuşmak ve diyalogta olmak zorundayım diyorsunuz bakın. E, biraz biraz böyle mesafeler konulacak, evet. Dik başlı bir insan var karşınızda. Bu kişiyle siz uzun süredir e, böyle bir diyalogtasınız belli ki. Yakın çevrenizden birisi de olabilir. Sizi çok yormuş bu insan. Ruhsal olarak artık yani çok yıpranmışsınız.
Hep benim dediğim olacak diyen birisi veya hiçbir şekilde karşısındakini dinlemeyen bir insan bu. Yani bu kişi sizin hayatınızda olduğu sürece çok değişmeyecektir arkadaşlar. Bunu öncelikle belirtmek istiyorum. Yani böyle gelmiş böyle gider. O dik başlılığı devam eder. Ne kadar onunla bir çekişme halinde olursanız o kadar siz yıpranırsınız. Bu kişide bir şey olmuyor. Yani siz yıpranıyorsunuz. Ben bunu görüyorum. Ee, ve bu durumun içinden çıkmaya çalışacaksınız bakın. Çünkü çare çözüm artık bulmak gerekiyor. Ee, ve çıkacaksınız da inşallah. Böyle bir üç dört zaman var gibi, üç dört ay da olabilir. Biraz böyle zamana bırakmışsınız. Hani Başak Burcu çok aniden kararlar alıp aniden adımlar atan insanlar değillerdir. Ne olursa olsun sabrınızı sonuna kadar zorluyorsunuz biliyorum. Ee, ve yine aynı şekilde böyle bir kişiye karşı sabır gösteriyorsunuz ama e, artık bir şeylerin kararını alacaksınız diyorum sevgili Başak Burcu. Evet, güzel sözler söylemek isteyen birisi. Geçmişte bıraktığınız birisini özlüyorsunuz. Özlüyorsunuz ama kendinize bile söylemek istemiyorsunuz artık. Bu insanı unutmaya çalışıyorsunuz belli ki. Ee, onun en çok sözlerini, konuşmalarını, size söylediği vaatleri mi düşünüyorsunuz? Odaklandığınız yerler oralar. Sizin için sözler önemli. Yani söz ağızdan çıktıktan sonra bir şeyler yapılmalı. Öyle değil mi? Ee, ama sizin düşündüğünüz bu insan, şu an aklınızda olan, özlediğiniz bu insan sözlerini tutmamış. Konuştuğu şeylerin arkasında durmamış ve e, bir takım böyle kapıları kapatmış. Şu an bunun üzüntüsünü siz yaşıyorsunuz. Ama ben diyorum ki bu kişi de size ulaşamamanın üzüntüsünü bir gün yaşayacak arkadaşlar. Çünkü onun her dönüşünün olmadığı süreçte siz bir tuğla daha koyuyorsunuz. Böyle bir duvar örüyorsunuz onunla aranıza. Ee, ve eğer bu şekilde devam ederse bu insan, büyük ihtimalle on, o size geldiğinde siz artık onu bir duvarla karşılayacaksınız. Öyle görünüyor. Evet, şöyle tabağımıza da bakalım. Evet. <laughs> Arkadaşlar, çok e, görmezden geldiğiniz konular, sabrettiğiniz konular. Bir şey var biliyor musunuz? Siz görmezden geldikçe, siz anlayış gösterdikçe bazı insanlar sanki böyle siz o anlayışı göstermek zorundaymışsınız gibi davranırlar. Bunu yaşıyorsunuz. Hayır, siz öyle bir mecburiyette değilsiniz. İnsanlar maalesef Doğru davranışları, ince düşünmeyi, nezaketi saflık olarak algılıyorlar arkadaşlar. Çevremizde böyle insanlar var. Şu an bunu yaşıyorsunuz. Ee, hayır saf da değilsiniz. Hayır bilmiyor da değilsiniz. Bir şeyleri görmezden geliyorsunuz. Siz bence biraz biraz bazı şeyleri farkında olduğunuzu böyle insanlara belli edin. Yani o zaman biraz daha ferahlayacaksınız. Çünkü kimse bilmiyor da değil, kimse saf da değil, kimse farkında değil diye bir durum da yok. Bir şeyleri böyle ne kadar gördüğünüzü, ne kadar fark ettiğinizi birilerine belki de birazcık göstermeniz gerekiyordur. Bunu yapacağınızı düşünüyorum. Ee, böyle yavaş yavaş belli edeceksiniz. Farkındayım. Yani anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Farkındayım. Olan olayların farkındayım. Yaptığınızın farkındayım. Bunu belli etmeniz bile e, yetecektir diye düşünüyorum. Bir başarı elde ediyorsunuz. Başarı, başardığınız şeye sıkı sıkı sarılın. İlerlemeniz büyük olacak. Güzel, yükselişleriniz güzel olacak. Kim ne derse desin. Bazı insanlar e, karamsar konuşabilir, motivasyonunuzu düşürmeye çalışabilir. Ama siz sıkı sıkıya sarılın. Çünkü bir şeyleri başarmak üzeresiniz Başak Burcu. Her biriniz kendi hayatınızda bir şeyleri başarmak üzeresiniz. Bunu görüyorum ve söylüyorum inşallah diyorum. Evet ve açılımımı sonlandırıyorum. Sevgili Başak Burcu dostlarım, teşekkür ediyorum hepinize beni izlediğiniz için. Evet, kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Zaten bana destek olan arkadaşlarım hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere.